Arkadaşlar e, Kemal'in babası telefonu bir yere sakladı ve onu arıyoruz şu an. E, bir önceki video e, da şey e, birisi aradı, o yüzden bir kesilme oldu. Şimdi e, devamlı yapacağım, iki videoyu yapacağım. Yükleyeceğim. Şunun içine bak.
Bakacağım işte onun içine. İnşallah buradadır. Bismillah.
Değil.
Boş işler.
Telefon.
Tamam bırak bırak. Bırak, bu benim, bu benim telefonum değil.
O kimin? Hı. O buralarda değil.
Bu baş, bu benim eski telefonum.
Ha. Buralarda bir şey yok.
İpucu ver.
Kemal çok ipucu istedin.
Hayır, ipucunu vermemişti önceden çünkü. Baktım ben oralara.
Ben tekrar bakıyorum. Boş.
Ne bakıyorsun sen?
Allah Allah.
Çantasının içine sakladı, ben sana. Oraya saklamış. İpucu ver.
Tekrar bunu gösteriyorum. Boş. Boş.
Bu arada önce bulan kazanır.
Öyle bir kural mı vardı? Aa.
Evet.
Söylesene öyle.
Söylemiştim.
Babana ipucu aldın sen.
Ne?
Babana ipucu aldın.
Alamadım.
<laughs> Vermiyor.
Vermedi. Dur bir daha söyleyeceğim.
Siz göremiyor olabilirsiniz. Ama ben bir şeyler görüyorum. Ama burada bir şey yok. Yok, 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 yok. Salonu nereye sakladı ya?
Babam nereye sakladığını unutmuş.
Telefon. Seni arayabilirim bu arada.
Ha, ara o zaman.
Dur aramayacağım. Annem gelsin öyle arayacağım.
Ege koltuğu itmişiz çek. Ah, rahatladı. Ben geçerken.
Allah Allah.
Vallahi.
Hayır.
Baktığımız yerlere tekrar bak.
Daha ne kadar devam edecek?
Küçük kitap.
Ben ne bileyim, biz bulana kadar da.
E bulamazsanız?
Bulamazsanız arayacağız. Zamanı.
Bulamazsa videoyu bitirip arkadaşlar bulamadık deyip çaldıracak Ege.
Ah. Oh. Arkadaşlar birazdan kesilirse sorun yok yani. Şarjım bitmek üzere.